Kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce.
Bence böyle çok yakışıyor sana ya.
Dur bak sana uzun saçlı halimi göstereyim.
Oo, sıçtık. Bulamıyorsan boş ver ya.
Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştım? Ha, doğum günümdeydi. Aa, o zaman saçlarım böyleydi. Daha var. Aa, bu bumerangı hatırlıyorum. Şey, sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü?
Yok, görmedim. Biraz daha aşağı. Rıza lazım.
Ha, daha var. Tamam. Nerede bu, en aşağı geldik? Bu neymiş? Bir şey sorabilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimin bir fotoğrafı olacak. Onu gördünüz mü?
Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını. 3000 tane fotoğraf video var burada. Buldumsa bul.
Böyle yazın çekilmiştim. Üstümde sarı bir şey vardı.
Bilmiyorum ben sarı falan. Hem gelmişken beni silsene ya. He? Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni.
Şu mu? Ay yok, o değilmiş. Dur şuralarda bir saniye.
Tamam arama artık, gördüm.